Merhaba arkadaşlar. Bugün BB zamanı. BB ile beyzbol sopasıyla nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Böyle değil arkadaşlar. Böyle beyzbol sopası kullanılmaz. Ben de bilmiyormuşum demek ki BB ile nasıl kullanıldığını. Ölmek üzereyim. Kaçalım. Yanında bir sopası arkadaşım var. Her zaman olduğu gibi. Evet arkadaşlar, çok kötü kullandım. Ama öldüreceğim onu. O öldüremedim. Canı çok az kalmıştı ama gördüğünüz gibi. Hani fazladan bir tane vurmuş olsaydım ölürdü. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Tüm iyi Brawl Stars oyuncular bilir ki kaçmak bazen en etkili çözümdür. Evet arkadaşlar, öldük. Bu arada bir dahaki maçımı belki Brock alırım. Tam bunu Deep Brock ultisi yedik. İyi oldu. Ön internetim kötü benim. Yoksa oyunda ben çok mu kötü oynuyorum? Bazen anlamıyorum. Ve çok kötü oynuyorum. Arkadaşlarımız da güzel kötü oynuyor. Bugün kötü oynama günü arkadaşlar. Kesin bugün 4 maç olur. Bu video yani. Ne yapalım? Full Brock'da oynayalım. 3 maç Brock'da oynayalım. Çünkü <laughs> kaybedecek gibi görünüyoruz bu maçta. Evet, karşıda da Brock var. En iyi Brock kazansın. En iyi Brock ben değilim. Kaçalım buradan. Aa, Esma'ymış adı da. Demin ben bir kadını mı öldürdüm? Hayır. Önemli bir oyun çünkü bu. Herkes burada şimdi, izleyin arkadaşlar. Ben gelsin oraya. Aa, öldün. Sen de öldün. Esma öleceksin. Ama nasıl öleceksin? Arkadaşım öldürecek.
Hiç bakmıyordum. Ben bir karakteri nişan aldığım için şimdi kaybedeceğiz. İyi izleyin arkadaşlar. Hep böyle olur. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız da kötü oynadı. Bazen böyle arkadaşlar. Kimse güzel olmayınca kaybediyoruz. Bilin bakalım en kötü kim oynuyor? Benim. Evet. Böyle de bir haber geldiği için görünüşümü de kapattı. Burada bir karakter var. Öldürdüm ama almayacağım. Niye? Çünkü oraya gidersem kaybedeceğiz. Onu da öldürdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi giderseniz kaybederiz çünkü fazla elmas var. Ay. Evet arkadaşlar, son maçımızı açacağız Brock'la. Çünkü kazandık. Bir tane kazandık, bir tane kaybettik. Belki bunu da kazanırsak son maçımızı atarız. Kimi alsak? Evet, bunu alacağız. Brock'la oynayacağız. Arkadaşlar davetleri var, bunu kabul edelim. Üzülmesinler. Evet arkadaşlar, Brock'la son maçımızı atıyoruz. Eğer kazanırsak son maç bu video için. Ben niye bilerek öyle gittim acaba? Bazen kendim akıl fikir erdiremiyorum arkadaşlar böyle hareketler yapınca. Ama gitmemem lazım da öyle. Neyse arkadaşlar, ben de ileride büyüyünce unuturum böyle şeyleri. Bilin bakalım burada kim varmış? Carl varmış burada. Carl kardeşim. Orada dolanma. Bak yine aynısını yaptım. Bazen Carl'ın mesafesini unutuyor olabilirim. Evet, orada biri varmış. Biraz kaçak dövüş olacak bu biraz.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ölecek o arkadaşımız. Yani boş boşuna geldi buraya çünkü. İnternetim gitti. Ve son maçımız olduğunda <laughs> ötürü bu videoda internetimiz gidebiliyor böyle. Neyse arkadaşlar. Ben yine de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışayım. Neyse arkadaşlar. Video için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi belirtmeyi de unutmayın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açın. Hoşçakalın.